Selamünaleyküm hocalarım. Kanalımızı açtık Allah'ın izniyle. İlk hedefimiz elimizden geldiğince çoğu öğretmenimize ve hocamızı hayallerine kavuşturmak. Bu zorlu süreçlerde yanınızda olmak. İşleyiş hakkında kısa bilgi verecek olursak, ders videolarımız için öncelikle slaytlar hazırladık. Bu slaytları oluştururken İlmihal, Kur'an Sözlüğü, İSAM, Diyanet, Sözlük ve bunların dışında 3-4 tane konu anlatımı, ayrıdan ders kitaplarından yararlandık. Diğer taraftan DHBT, ÖABT, MBTS gibi sınavlardaki çıkmış soruları inceledik, analiz ettik. Bunları harmanlayıp size kısa, öz, sıkıcı olmayacak tarzda ders videolarını hazırlıyoruz. Önerilerinizi ve yorumlarınızı inşallah bekliyoruz. Sizden gelen dönütlerle inşallah daha iyi olacağız. İlerleyen zamanlarda soru çözüm ve deneme çözüm videolarımız da olacak. Önce bir konu anlatımlarını bitirelim. İnşallah daha sonra soru ve deneme çözümlerine de geçeceğiz inşallah. Kanalımız hayırlara vesile olsun. İnşallah sizlerle beraber uzun bir süre yol alacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Siz yorum yaptıkça biz kendimizi daha çok geliştireceğiz inşallah. Hepiniz tekrardan Allah'a emanet olun.